Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün PKX'de oynuyoruz. Karakterimizi oluşturacağız. Şimdi yüzü nasıl olsa şunu saç iyi böyle model şu iyi. Bakalım, o bu çok iyi. Burada bir şey var. Başka ne olacak? Şu ten rengimizi hemen oluşturalım. Hemen açalım. Tamam. Şimdi bitir diyoruz. Tamam. Şimdi gidelim. Tamam. Şimdi misafir olarak şuna bassak. Tamam, misafir oynayacağız. Oyunu bir kere oynadım ben. Tamam. Bir şeyler gösteriyor. Çınar'a kuzenime ekleseydim iyi olurdu ya. Neyse. Hadi şimdi evimize bakalım. Leyzapu. Bakalım evimize. Evimiz içine galiba bir doluya benzer. Kim? Olmuyor. Şu olsun denesem. Bu da olmaz. Para lazım. Neyse, evimize bakalım. Evimiz eski modellerden. Yani daha yeni açtık oyunu. Şimdi bir dahakine ev alırız çünkü paramız binlerde. Tuvalet odanın içinde. Şimdi çıkıp hemen ev alacağım. Tek güzel bir ev seçeceğim. Çünkü bizim şu ev iyi değil. Şimdi model bir ev alacağım. Hangi evi seçsem? Şurada milyonlarda paramız var. Şu evi alalım. Tamam. Şimdi başka ev almak isterim. 40 milyon. Oo, bu da iyi. Neyse. Alalım. Yani arkadaşlar şu evler çok iyi he. Şu evin içine bakalım hadi. İyiymiş be. Şimdi hangi ev seçsek onu seç. Bir ev seçeceğiz. O iki tane elmas verdiler. Yürümüyor bu. Tamam.
Yeter be. Bu al. Tamam. Arkadaşlar bu artık yürümeyi bırak. Ne oldu burada? Neyse şu an ev değiştireceğim. Aldığımız 3 ev var. Başka ev almak istiyorum. Canım öyle istiyor. Tamam. Neyse almayalım. Şimdi hangi ev alsak şunu alalım. Evet. Şu an içine bakmak istiyorum. İçini görmek merakta. Şu an şu yok. Bir yerde olacak daha ev eşyaları. Arkadaşlar şu an ev eşyalarını alacağız. Şu an şundan başlayalım. Kanepe. Şuraya oturma odasını. Şuraya. Şuraya mı yapsak? Koyalım. Tamam. Olmuyor be. Arkadaşlar şu an dönmüyor, dönmüyor. Yukarı çıkması gerek bunun. Arkadaşlar şunun yapması zor gibi. Neyse şimdi nereye koysak? Şuraya devam. Tam şuraya alalım. Şimdi başka istemiyoruz. Şu an geç. Ne alsak? Yatak. Yatak odasına da bir yatak seçelim. Yatağımızı alalım. Odamızı nereye yapsak? Şimdi yatağımızı şöyle şuraya alalım. Yürümüyor bu. Geri. Şimdi yürüdü. Şuraya koyalım. Tamam. Şimdi başka şimdi yatak odaya devam edelim. Bakalım bize ne var? Şu var. Tamam. Dolabımızı şuraya koyalım. Dolabımızı. Arkadaşlar dolap yürümüyor, tamam. Şuraya Koyalım. Al. Şimdi dolabı aldık. Şimdi de tamam. Şimdi arkadaşlar şu sizce bak bu çok iyi, bu çok iyi. Şu. Gidelim. Tamam bu. Şimdi başka istemiyoruz. Şimdi oturma odasını yapacağım. Yapmak istiyorum yani. Şu an o şey hangisini alsak arkadaşlar? Kaç paramız var? Şunlara şuna yeter belki ya. Uy, çok iyi. Hop. Al bakayım. Arkadaş bu çok iyi be. Arkadaşlar şu an başka ne alsak? Oturma odasını yapalım. Oturma odası neredeydi be? Şurayı. Tamam artık yeter diyelim. Ev odamıza bakalım. Oğlum bu havada uçuyor. <laughs> Arkadaşlar ben bunu nasıl koymuşum? Havada uçurdum. Konum. Evet. Şunu da koyalım. Arkadaşlar şimdi havayı uçurmuşum. Bu ne be? Dans şeyini açalım. Dur dur. Şu an kuzenim galiba oyuna girdi. Bana öyle geliyor. Bütün evlerimizin içini dolduracağız şimdi. Ne oluyor be? Bu nereye gösteriyor? Tövbe. Abi nereye götüreceğim beni? Beni. 106 lira. Evet gizli yere gitmeliyim. Hemen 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 gitmeliyiz gizli yere. Acil acil acil. Oho ben oraya da şuradan gitmeliyim. İlk önce şuraya kaleye gideceğim. Sonra onun gösterdiği yere gideceğim. Çünkü kaleyi merak ediyorum arkadaş be. Şu an şöyle bekleyelim, o bizi yürütür. Hoppa hoppa hoppa. Çok uzak kanka. Şunun yürüyüşü. Tamam şurada. Girelim. Arkadaşlar o bıçak verir mi bu bıçak? Hah. Verdi ama yarım verdi. Ne oldu şurada? Fotoğraf çeksek mi ya?
Yok, şurada. Arkadaşlar, fotoğraf çekmeyeceğiz. Neyse. Geçelim. Şuraya. Yukarı bakalım mı? Yukarıda kuzenimden bir şey öğrenmiştim bir kere. Üst katlarda bir şey vardı. Şuraya. Yok, şu odaya girmiştik. Girecektik. Sonra yok, bu oda değildi. O merdiven olacaktı. Şurada galiba. Heh, bura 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 bura. Oğlum, burası çok iyi be. Arkadaşlar.